Muğla'nın Karaçulha Belde Belediyesi'ne ait kırk sekiz F K sıfır sıfır bir plakalı makam aracı ile Yayla Karaçulha'dan Fethiye'ye gelmekte olan Belediye Başkanı Yusuf Çaylı, Yayla Esenköy köyüne geldiği sırada karşıdan karşıya geçmek için aniden çıkan Mehmet Boyacı ve eşi Rabia Boyacı'ya çarptı.
Ben söylüyorum arkadaşlar. Yok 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 değil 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 değil.
Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri Mehmet ve Rabia Boyacı çiftinin hayatlarını kaybettiğini belirledi. Jandarma ve polis ekipleri olay yerinde başka bir kaza yaşanmaması için geniş güvenlik önlemi aldı. Kazada yaşamını yitiren Mehmet Rabia Boyacı çiftinin cesetleri otopsi için Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazaya karışan Karaçulha Belediye Başkanı Yusuf Çaylı jandarma tarafından gözaltına alındı. Başkan Çaylı kısa bir süre önce AK Parti'den Seydikemer Belediye Başkan aday adaylığını açıklamıştı.